Normalde bu arabayı çekmeye gittik biz aslında. Bu işte başlangıç. <laughs> Sonra Burak Bey'in e, gelmeye çalışıp da beni almaya çalıştığı şekilleri. Mehmet geliyor oradan, erkek Mehmet Hey Mercedes'le. <clears throat> Gelme diye bağırıyoruz burada ama tabii biz duymuyor arkadaş.
Bu çayın uğruna oldu zaten.
İş güzel. Ama şu yedemindeydi bizim. Bir abimizin yedemini. Arabayı buradan aldık, o arkadaşın arabasını. Normalde bu yola gitmemiz lazım ama biz tabii akıllığımızla şuradan gidelim dedik, kestirmeden. Zaten olan oldu orada da. <laughs> İçi dolmuş lan. Bak şu aşağıda yedemim var.
Aha.
Yedemden ben arabayı yükledim. Geliyordum buraya. Zaten şurada bir şöyle araba sendeledi. Geldim buraya doğru. Burada giderken bir anda zank diye kaldı burada araba. <laughs> İşte o ikinci arkadaş da beni kurtarmaya geldi normalde. <laughs> O da burada hızlı gelince o da şurada zaten oldu. <laughs> Burada kaldı o da. Şu kaldığı yer şurası. Ondan sonra o da şu bizim Mehmet işte, o da benim kendi arabam şu Mercedes.
Üçüncü araba.
Oradan geri geri geldi.
Orada ben çocuk mezarı açtım.
Yerler burası işte. İzler bu şekilde. Baktığımız yer de burası. Yani insan bak. Adam atsan kalır içinde. <laughs> İyiyim, yeter mi? Asıl curcuna orada. Şu belediyeden bir kurtarana aynen şikayet ediyor. Burada burada. Ben şimdi rahat. <laughs> Bak iki üç saat uğraştık bayağı ya. En son zaten buradan bir hale çıktı. Sonra araba alışkanlık haline geldi. Zaten girdi çıktı ondan sonra da böyle. Burada zaten belli oluyor. Isparta'yım, kurtarışla uğraşıyorum. Evliyim. Bir çocuk babasıyım. <laughs> on üç on dört seneden beri bu işi yapıyorum işte. Olay nasıl oldu?
Başladı.
Bir arkadaşımın arabası, şu aşağıda yedemim var. Bir abimizin. Oradan arabayı aldım, yükledim ben. Normalde sola dönmem lazım benim.
Ne alakaysa sağa döndüm. Buradan kestirmeden gideyim diye. Ya gidiyordum, bir şey yoktu normalde. Bir anda saplandı. Çıkamadım, kaldım. Kasayı açtım. Kasayla kendimi ittirecektim. Alttan arabanın kasanın elektrik şeyi var. Neydi onun adı? Kablosu var. O koptu. O kopunca da işte bizim öbür arkadaşlar geldi yanıma. Seni alayım diye. Beni almaya geldiler sözde ama alamadılar tabii. Onlar da kaldılar. <laughs> O da girdi buraya. Yavaş gelme git demeye kalmadan girdi. Çatladak oturdu zaten o da yerine. Arkasından üçüncü arabayı çağırdık. Gel buraya, ben burada kaldım diye. O da geri gelirken o da kaldı. Arkasından bir arkadaşımız taksiyle geldi. O da kaldı. Çekici tutulması yazmış bir arkadaşım biri. Sonra çekmeye gelip de çekemeyenler falan yazmışlar da öyle bir şey yok tabii. Biz çekeriz, biz alırız da. En son o beni kurtarmayan arkadaş bir halle zaten çıktı, o gitti. Sonra hey Mercedes dedik, şu kurtarıcıyı çağırdık. <laughs> O kasayla ittire ittire bir şekilde aldık. Sonra bu işte kasa arızalı olduğu için elektrik, yani kasa açık kaldı. O Mercedes'in arkasına yükledik. Geri geri asla asla tekerler havada hiç götürdük oraya kadar. Aynen. Oradan kasa açık olduğu için yani yapabileceğiniz bir şey yoktu yani. Mecburen bu şekilde çıkarmak zorundaydık. <laughs> Çamurdan uzak durun. <laughs>
Dün e, Sefa'nın dükkanına uğrayıncaya kadar sıradan bir gündü. Sadece dükkanına uğrayıp halini hatırını sorup bir bardak çay içip dönecektim. Dükkandaydım. Araç çamura battı, bir gelmen lazım dedi. Geldim. Biz de Sefa'nın kervanına katıldık. Bizim aracımız da battı. Sonra dükkandan Sefa'nın öbür aracını çağırdık, Mercedes'i. Biz kendi araçlarımızla uğraşırken arkadaşa girme demeyi deyinceye kadar kalmadı. Kendisi de girdi. O da çakıldı. Tuhaf bir durumdu yani. Çayı içemedim abi. Eve sırılsıklam döndüm. Çayı içemedim, mümkün değil. Çay bir daha da içmeyi düşünmüyorum. Çaya tövbe ettim abi. Dün burada neredeyse arabaları bırakıp artık Ağustos'ta gelelim alalım diyecektik yani, durum öyleydi. En son e, benim aracı arkadaşlarla bir şekilde çıkardık. Fakat e, asıl ilk kalan aracın çıkması biraz zordu. Öbür araç kayar kasa olunca kendisini kasaya elektirerek çıkardık. Arkasına dolaşıp şu otoparkın oraya kadar çektik. Orada elektrikçi gelip bir takım arızaları giderdik. Sonra kurtulduk bir şekilde yani. Mercedes'le çıkardık Sefa'nı. Abi çaya gelmeyin. Mümkünse yani selamı sabaha kesin abi.
Dükkanda soba yakmak için odun kırıyordum. Yarım saat falan geçti. Burak abi gitti. Bir telefon geldi. Bu sefer beni çağırdılar. Araba kaldı diye. Bir geldim. İkisi zaten saplanmış buraya. Ondan sonra ben de gireyim derken ben de battım oraya. Bir şekilde gene bizim arabayı çıkarttık, Mercedes'i. Sonra öbür taraftan gittik. Allah şükür Ducato'yu saplandığı yerden çıkarttık bir şekilde. Orada elektrikçi giderdi arızasını. Vallahi dün çamurdan gözükmüyorduk yani. Burak amma çayı içiremedik ya. Bugün içireceğiz. Bugün içeceğiz Burak amma çayı. Yaklaşık iki buçuk üç saat uğraştık.
Ya bugün Burak abim çay, çay içmeye falan gelmeyeceğim diyor. <laughs> Dükkanın önünden geçmeyeceğim diye kendi söylüyor yani. İlerleyen zamanlarda bugünü unutamayız ya. Bugünü unutamayız. Vallahi Burdur'dan Burdur'dan hep yazmışlar. Çoğu akıl vermiş. Çek, e, kasayı kaktırarak niye çıkarmıyorsunuz diye. Fakat arabamız arızalıydı. O yüzden çıkaramadık yani.